Çözümlerimize yirmi ikinci soruyla devam ediyoruz. Burada ürünler ve fiyatları verilmiş. Bunlarla ilgili kampanyalar varmış. Aldığı ürünlerin fiyatlarına bakan Görkem her iki kampanyadan da eşit indirim alabileceğini görüyormuş. Yani tüm ürünlerde yüzde yirmi indirim yapılacak ya da aldığımız ikinci üründe yüzde elli indirim olacak. Bu ikinci kampanyada ucuz olan ürüne uygulanıyormuş. O zaman ürünlere pahalı olana x, ucuz olana da y dersek ya tümünden yüzde yirmi indirim alacağız. Yani yüzde yirmi demek bir bölü beş demektir. X artı y bölü beş alacağız ya da ucuz olandan yüzde elli yani y bölü iki olacak. İndirim aldığımız miktar burası. Bunlar birbirine eşit oluyormuş. iki x eşittir üç y dediğinizde x üçün bir katı, y ikinin bir katı oluyor. Burada k'ya on beş verirseniz kırk beş ve otuz olur. O da N ve P ürünlerine denk gelir. Doğru cevap Edirne olacaktır. yirmi üçüncü soruda toplam x puan almış olalım. A'dan on beş çarpı sekizden yüz yirmi puan almış oluruz. Çünkü A tip sorulardan sekiz tanesini doğru yanıtlamış ve on beş puan olduğu söyleniyor. O zaman toplam puanın üç bölü dördünü A tipi sorulardan almışız. Toplam x puanı almıştık. Bunun üç bölü dördü yüz yirmi olacak. O zaman x yüz altmış, yani toplam yüz altmış soru var. Demek ki B'den de kırk <clears throat> puan almış olacağız. Yani B'de dört soru olacak. dört artı sekizden cevabımız on iki, yani Adana olacak. yirmi dördüncü soruda bir yaş problemi sorulmuş. Şimdi küçük, orta, büyük kardeşlerin yaşlarına A, B, C dedik. Bunların ortalaması dokuz ise toplamları yirmi yedi olur. Bir de büyükle küçük arasındaki farkı sekiz olarak vermiş. Onları şurada gösterdik. Şimdi diyor ki en küçük kardeş ortanca kardeşin yaşına geldiğinde, yani bu A'yı B yapmamız lazım. Aradan kaç yıl geçmesi lazım? B eksi A yıl geçmesi lazım. Tabii ki bu hepsine geçecek. B eksi A yıl. Burası iki B eksi A, bu da C artı B eksi A olacak. Bu ikisinin toplamı, yani küçükle ortanın toplamı büyüğün yaşına eşit oluyormuş. Buradan da iki B'nin C olduğunu bulduk. Burada da elimizde iki tane denklem var. Burada da C'nin iki B olduğu var. Bunları yerlerini yazarsak B'yi K, C'yi iki K, A'yı da iki K eksi sekiz olarak orantılayabiliriz. E bu üçünün toplamının yirmi yedi olduğunu biliyorduk. O zaman A'yı buradan altı olarak buluruz. Bize de küçük kardeşin yaşı soruluyordu zaten. Doğru cevap Ceyhan olacak. yirmi beşinci soruda yine periyot benzeri bir soru. Şimdi burada elinde yeterli sayıda kırmızı ve siyah var. Bir de beyaz boncuk varmış. Burada iki kırmızı, üç beyaz ve iki siyah boncuk şeklinde diziyoruz. Yani iki kırmızı, üç beyaz, iki siyah. Bu şekilde gittiğimizde en son yirmi yedi tane boncuğu yere döküyoruz. Dökülen beyaz boncuk sayısının en az olmasını istiyoruz. Şimdi bu bir periyot sayalım mesela. iki kırmızı, üç beyaz, iki siyah. Bu bir periyot olsun. Bir periyotta yedi tane var. Şimdi bu şekilde yazmaya başlarsak Şu şekilde ileri kadar gittik. Diyelim ki bu iki K'da kesseydik ve yirmi yedi tane dökmüş olsaydık şuradaki üç B'lerin hepsi dökülmüş olacaktı. Yani on iki tane dökülmüş olacaktı. Şöyle düşündük. Bir tane daha iki K koymuş olsaydık sonra dökülseydi geriye doğru yirmi yedi tane saydığınızda şu üç B'den en baştaki iki P, iki B'den işte üç B'den sadece iki B'sinin dökülmüş olduğunu görürsünüz. yirmi yedi taneyi sayarsanız eğer şuradaki iki B'si dökülür sadece, yani B'si bizde kalır. İlk durumda iki K'yı koymadığımız durumda üç B'lerin hepsi dökülüyordu. iki K'yı eklersek buralardan üç B, üç B, üç B en sondan iki B gelecektir. Yani toplam on bir tane beyaz dökülmüş olur. Doğru cevabımız Ceyhan oldu. yirmi altıncı soruda hız problemi var bir tane. A'dan B'ye gitmek istiyoruz. En kısa nasıl gidebiliriz? A C ve C B yolundan gitmeliyiz arkadaşlar. A C ve C B yolunu kullanırsak gitmiş oluruz. Yani yüz yirmi kilometrelik bir yol var. V hızıyla bunu iki saatte gidersek ilk V hızımız altmış olur. İlk hızımız. Sonrasında yüz seksen eşittir V çarpı iki yaparsak, çünkü yine iki ile gidecek. C B'den gidersek eğer yüz seksen kilometre oluyor. Şurada belirtmiştik. O zaman son hızımız da doksan olmuş olur. Yani otuz arttırmamız gerekir. Doğru cevap Bolu seçeneği olur. yirmi yedinci soruda on bir ile çarpmanın kolay bir yolunu söylemişler. Burada şu dikkatimizi çekti. B, D, D, C sayısı var. Yani ortadaki D'ler aynı. Ya bunun on bir olması gerektiğini düşündük. Ne olabilir toplamları on bir olacak şekilde? yirmi dokuz, otuz sekiz, kırk yedi ve elli altı olabilir sayının içerisinde. Eğer elli altıyı seçerseniz toplam on bir yapacak şekilde elli altı ile on birin çarpımı altı yüz on altı yapar. Doğru cevap Bolu seçeneği olur. yirmi sekizinci soruda seçme sorusu arkadaşlar. Şimdi fen sosyal olarak ikiye ayrıldık. Bir tanesinde Ali, diğerinde Yılmaz olsun. Şimdi Ali'yi buraya koyarsak, Ali'yi koyduktan sonra toplam, yani Yılmaz da buraya koymuştuk. Toplam o zaman sekiz kişiden altı kişi kalmış oldu. Ali zaten var. Gruplar üçerli olacak. Demek ki bu altı kişiden iki kişiyi seçsek, kalan beş kişiden de iki kişiyi Yılmaz'ın yanına seçersek altının ikilisi çarpı beşin ikilisinden yüz elli tane durum var. Bunun tam tersi de olabilir. Yılmaz bu tarafta, Ali bu tarafta olabilir. Ondan da yüz elli durum gelir. Totalde üç yüz durum olur. Doğru cevap Bolu seçeneğidir. yirmi dokuzuncu soruda bir kere iki zar birleştirildiği için iki zarda toplam otuz altı tane durum vardır arkadaşlar. Bunu bir en aşağıya yazacağız. Neydi bizim olasılık hesabımız? İstenilen bölü tüm durumdu. Bu tüm durum. Şimdi bunun otuz sekizden küçük olmasını istiyoruz kalan tarafların. Şimdi iki zarda toplam kırk iki sayı var toplarsanız eğer hepsinin üzerindekileri. Bir zarda yirmi bir, iki zarda kırk iki sayı var. Şimdi eğer zarları bir bir, bir iki, iki bir, iki iki, üç bir ve üç bir olacak şekilde yapıştırırsak birbirine, mesela bir biri yapıştırırsanız kırk ikiden düşün bunu kırk, otuz sekizden büyük olmuş oldu.
Ya da bir, iki toplam üç. Çıkarttık otuz dokuz küçük oldu. Ya da dört olacak şekilde tam otuz sekiz olur. Yine otuz sekizden küçük olmaz. Bu şekilde altı tane istemediğimiz durum ortaya çıkacak. Yani total durumumuz, yani istenilen durumumuz totalden altı eksik olacak. O zaman otuz bölü otuz altıdan doğru cevabın beş bölü altı yani Denizli olduğunu söyleyebiliriz. Burada da terimleri pozitif tam sayılardan oluşan artan sıra ile, bu önemli, artan olarak zaten vermişler. Yani küçükten büyüğe doğru sıralamışlar. Aritmetik ortalaması medyanından büyüktür diyor. Medyan dediği şey ortanca. Eğer bunu üç üç gruplarsanız ortadaki sayı buradaki ikisinin aritmetik ortalamasıdır. Yani A artı on iki bölü ikidir. Onu şurada belirttik. Aritmetik ortalaması medyanından büyüktür. Burası medyan, aritmetik ortalamasında hepsini toplayıp altıya böldük. Onu da burada belirttik. Şimdi burayı çözdüğünüz zaman B artı beşin iki A'dan büyük olacağını görüyoruz. Şimdi bu sıralı olduğu için şöyle bir durum da var. A sekiz ile on iki arasında olacak. Bunu da söyleyebiliriz. sekizden büyük olacak, on ikiden küçük olacak. B'ye baktığınızda açıklığı on üçten küçüktür diyor. Açıklık demek en büyükle en küçük arasındaki fark demek. Yani burada gördüğünüz en küçük sayı yedi. En büyüğü de B olacak. Demek ki B eksi yedi on üçten küçük olacak. Demek ki B yirmiden küçük, on dörtten de büyük olmak zorunda artan sırayla dizildiği için. Yani B'ye on dört ile yirmi arasında, A'ya da sekiz ile on iki arasında denk gelecek şekilde şuradaki eşitsizliğe değer verdiğinizde yedi tane farklı toplam değeri aldığını görürsünüz. Onlar da yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yediden otuza kadar giden sayılar. otuz birinci soruda klasik katlama yapmış arkadaşlar. Burası A B on verilmiş. O zaman A üssü B de on. A D'ye altı vermiş. B C'ye de on beş vermiş. O zaman buraya beş kaldı. A B C üçgenine bakarsanız iç açıortay teoremi var. onun altıya oranı on beşin x'i oranından cevabımız dokuz A seçeneği gelecektir. otuz ikinci soruda buraya x, y diyerek de durumu kurtarabiliriz ama çok güzel vermişler sayıları. Özel üçgen çıkacak. altı, sekiz verdiğinizde hem altı, sekiz, onu hem sekiz, on beş, on yediyi tutturuyorsunuz. Doğru cevaba Denizli seçeneği diyebiliriz. otuz üçüncü soruda buradan iki santim ve üç santim oynamalar yapılmış. iki santim kısaltılmış. üç santimetre yukarıya doğru uzatılmış. Şu kısa kenarlara x derseniz buralar uzatıldığı için üç santim. X artı üç, x artı üç, x artı üç olacak. Çünkü kare oluyormuş. Burası da x dersek buralar x artı beş olacaktır. iki santim buralardan kısalmış çünkü. Şimdi D K F G'nin alanı, şuranın alanı üç ile x artı üçün çarpımı, yani üç x artı dokuz. Şuranın alanı E B C K'nin alanı da iki çarpı x'ten iki x, bunun iki katıymış. Yani şurası dört x. Demek ki buradan x'i dokuz olarak buluruz. Bize A B C D dikdörtgenin alanı sorulmuş. X'i dokuz bulmuştuk. X dokuz olursa burası da on dört olur. İkisinin çarpımı yüz yirmi altı olacaktır. Doğru cevabımız Bolu seçeneğidir.
otuz dördüncü sorumuz yine bir katlama sorusu. Öncelikle şunu açtık, eski haline getirdik arkadaşlar. Bunun teta, bunun iki teta olduğu soruda verilmiş. Katlama olduğu için şunu eski haline getirip şurada katlama açısı olduğunu söyleyebilirsiniz. Burada ben iki iç bir dıştan x artı teta yazdım. Şurada katlama olduğu için şurası da x artı teta olacaktır. E şimdi şuraya dikkat edin. Burası toplam dış açı ne oldu? iki x artı iki teta oldu. iki x artı iki teta oldu. Yukarısı zaten iki tetaydı. O zaman buranın iki x olması lazım ki iki iç bir dış iki x artı iki teta'yı tutsun. Demek ki bunun yan tarafı da x olacak. E bu dikdörtgen olduğu için iki x doksandan x kırk beş olarak bulunur. Doğru cevap Ceyhan. otuz beşinci sorumuz yine bir benzerlik sorusu. Bunları düzlemsel kabul edin arkadaşlar. Bu üç boyutlu gibi olmuş, yani yukarıda gibi olmuş ama böyle düzlemsel kabul edin bunu. Burada ufak bir açı takibi yapıyoruz ve gerekli yazı, sayıları yerine yerleştiriyoruz. Buranın yüz altmış olduğu, buranın yüz yetmiş altı olduğu verilmiş. Başka ne vardı? üç metre vardı. Şurası yani üç yüz santim. Hepsi aynı cinsten olsun diye santime çevirdik. Bize x'i soruyor. O zaman alfanın gördüğü yüz altmış, alfanın gördüğü yüz yetmiş altı eşittir beta'nın gördüğü üç yüz, beta'nın gördüğü x oranlamasını yaparsanız x'i üç yüz otuz yani cevabı da Denizli olarak bulursunuz. otuz altıncı soruda alan sorulmuş arkadaşlar. Birlikte suladıkları alan kaç metrekaredir demiş. Biz buraya A dedik. Bunun total alanı on bir çarpı dokuzdan doksan dokuz. O zaman şuraya doksan dokuz eksi A kalacak. Aynı mantıkla on iki çarpı sekiz doksan altı. Buraya da doksan altı eksi A kalacaktır. O zaman sulanan bölgelerin toplam alanı yüz yirmi. Yani bunları toplayıp yüz yirmiye eşitlersek ortak alan yani A'yı yetmiş beş olarak buluruz. Doğru cevabımız Ceyhan olacaktır. otuz yedinci soruda çokgen verilmiş. Öncelikle on beş tane karton kullanması gerekiyormuş. Yani bu on beşgen olacak arkadaşlar. N yerine on beş yazdığınız zaman bir iç açısını yüz elli altı olarak bulduk. Şuraya dikkat ederseniz eğer şu çizgi yani A ve D tam karşılıklı olarak birleştiği için bu ikisinin birbirine paralel olduğunu söyleyebilirsiniz. Dolayısıyla şurada U kuralı var. yüz elli altı ile x'in toplamı yüz seksen olacak. X buradan yirmi dört olarak gelecektir. Doğru cevabımız Ceyhan. otuz sekizinci soruda fonksiyonlardan hatırlarsınız doğru denklemi yazma olayı vardı. X bölü x'i kestiği yer, y bölü y'yi kestiği yer eşittir bir denklemini kullanarak K L doğrusunun denklemini yazdık. Aynı şekilde O M doğrusunun denklemini de yazarsanız arkadaşlar bu zaten direkt orijinden geçiyor. sekiz ve altıdan, o zaman bu aslında altı bölü sekiz direkt. Yani üç x bölü dört olacak. Y eşittir üç x bölü dört. Zaten altı, sekiz verdiğinizde altıya gittiğini görüyorsunuz. Bu ikisini ortak çözerseniz kesim noktasını bulursunuz. Ortak çözümü yaptık. X'i doksan altı bölü yirmi beş, y'yi yetmiş iki bölü yirmi beş bulduk. Bu ikisinin birbirine oranını sormuş. Oradan da dört bölü üç gelir. Bunu yine de şöyle bir hatırlatalım.
Burası A olsun, burası B olsun, bu X, bu Y olsun. X bölü X'i kestiği yer artı Y bölü Y'yi kestiği yer eşittir bir. Denklemi bize doğrunun denklemini verir. Bu orijinden geçen bir doğru olduğu için bu zaten sıfıra sıfır. Burada yazacak çok bir şeyimiz yok. Direkt y'nin x'e oranı, yani altı x bölü sekiz diyebilirsiniz. Onu da sadeleştirirseniz üç x bölü dört olacaktır. otuz dokuzuncu soruda prizmaların tab- hacminin taban alanı çarpı yükseklik olduğunu biliyoruz. Bunu uygun şekilde harflendirdik. Şu kısa kenara A, biraz daha uzunla B, yüksekliğine de C dedik. Bu yatırılınca da A, B, C'nin konumları tabii ki değişti. Ona göre takip edip yerleştirmemiz gerekiyor. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapacağız. Buradaki yüzey alanlarını vermiş. Yüzey alanı da şöyle bulunuyor. Mesela burada A çarpı B taban alanı ya. Bunun aynısından üstte de var. iki, iki tane A B gelecek. Buranın alanı A C. Bundan karşıda da var. iki tane A C gelecek. Aynı mantıkla iki tane de C B gelecek. Şurası C. C ile B'nin çarpımı şu ön yüzü veriyor. Arkasında da var. Yani hepsinin ikişerli olarak çarpımı iki tane A B, A C, B C bize yüzey alanını veriyor prizmalarda. Burada hacimlik çok bir işimiz yok gibi görünüyor. Aynen öyle. Şimdi bunun yüzey alanı iki yüz olarak verilmiş. Yani iki A C, iki B C, bir tane de A B. Neden bir tane A B aldık? Çünkü bu yerde. Bunu görünmüyor. Sadece üstten bir tane A B seçtiğimiz için. Aynı şekilde diğerinde de A C'den bir tane seçeceğiz. Burada da B çarpı C'den bir tane seçmemiz lazım. Çünkü yerde görünmüyor. Sadece üsttekini almış oluyoruz. Bunları toplarsanız beş tane A B, A C, B C'nin toplamı beş yüz kırk oluyor. Demek ki bir tanesi yüz sekiz. E bunların her birinin iki katı lazım bize. iki ile çarparsak cevabı iki yüz on altı. Yani Denizli olarak buluruz. kırkıncı sorumuzu şöyle kağıt üzerinde anlatalım. Şimdi temsili olarak bir tane dikdörtgenler prizması çizdik. Bu bizim yapacağımız bina. Bir de bunun arsası var. Arsanın şekli önemli değil. Arsanın alanına dört A dedik. Kolay bölünmesi açısından. Çünkü burada bazı maddeler var. dörtte biri var, yarısı var filan. Kolay bölünsün diye bu şekilde bir gösterim yaptık. Burası A A olsun, yükseklikte B olsun. Şimdi ilkinde diyor ki binanın oturacağı tabanın alanı, yani A kare, binanın yapılacağı arsanın alanının en az dörtte biri. Bunun dörtte biri A yapar. En az dediği için bundan büyük, yarısından da küçük olacak. Çünkü en fazla yarısı kadar olabilir diyor. Bundan da küçük olacakmış. Bunu hallettik. Birinci maddemiz bu şekildeydi. İkinci maddemizde binadaki kat sayısı, kat sayısına da x demiştik. Binanın yapılacağı arsanın alanının binanın oturacağı tabanın alanına oranı. Yani arsanın alanı dört A, binanın oturacağı taban A çarpı A'dan, burada bir karenin alanı var. A kare olacak.
En az bir katı, yani direkt kendisi çarpı bir yazmaya gerek yok. En fazla üç katı. Bunun üç katını alırsanız on iki A bölü A kare olacak. İkinci maddeyi de hallettik. Binadaki katların yükseklikleri eş olmalı demiş. Şimdi x tane kat varsa yükseklik de b ise b bölü x tane oluyor. A bölü altı ile A bölü dört arasındadır. Neden? Çünkü ne diyordu? Bir kenar uzunluğunun en az altıda biri, en çok dörtte biri olmalıdır diyordu. Şimdi üçüncü maddeyi de hallettiğimize göre bizim yapmamız gereken şey şu. Burada en yüksek binayı yaptırıp arsanın kalanına çim ekmiştir diyor. Binanın yanal alanı çim ekili alanın kaç katıdır dedi. Şimdi yanal demek şu, sadece yandaki yüzeyler demek. bir, iki, üç, dört kısmı şu yandaki yüzeyleri toplamak demek. Yani onun bir tanesinin alanı A çarpı B zaten. Şuraya da B yazarsanız bir, iki, üç, dört tane A B var. Sorduğu şey de bunun çim ekili alanı oranı. Yani tüm arsanın alanından binanın oturduğu tabanı çıkartırsanız çim ekili alanı buluruz. Bize sorulan yer burası. Biz bunu merak ediyoruz şimdilik. Şimdi geldik. En yüksek binayı yapmış. O zaman şöyle düşündük arkadaşlar. Üçüncü maddede bize katların yüksekliğinden bahsediyordu. Bunu en fazla seçerim. İkinci maddede kat sayısı, kat sayısı diyordu. Bunu da en fazla seçerim. Bunun en fazla olması için şu a karenin küçük olması lazım. Çünkü payda büyüdükçe sayı küçülür. O yüzden a kareyi de en küçük, en az olan yerden seçtik. Yani a kareyi A seçmiş bulunduk. O zaman buradan x'e on iki diyebiliriz. Aslında x'e şuradan a kareye a dedik ya. A dediğimiz zaman x'e on iki demiş, demiş bulunduk. B bölü x'te a kare çarpı b bölü on iki a'dan a bölü dörde eşitledik. Burada en fazlası çünkü. O zaman a çarpı b'yi de üç a olarak bulduk. A kareyi zaten a demiştik. A çarpı b'yi de üç a bulduk. on iki a bölü üç a'dan doğru cevabımız dört, yani Edirne seçeneği olacaktır.